İkizlerin Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün sürpriz kutusu 2'yi çekiyorum. Çünkü hem ben çok beğendim sanırım hem de siz çok beğendiniz. O zaman şimdi size anlatayım. Arkadaşlar ben bu kutuyu odamın bir yerlerine tıkıştırmıştım. Ama şimdi baktım bu şeyde kutuda bizi geçen gün dikkat etmemişiz. Altında bir tane dosya kağıdı tut diyor. Yani dosya kağıdı taşıyabilirse gibi gibi. Ben de böyle bir şey yaptım. Sanırım kanıtları bunun içine koyacağız. Hem çok mantıklı geldi. Arkadaşlar şu anda video açma sebebim de bu kutunun gene içinde bir şeyler olduğunu hissetmem. Kutunun gene fikir fikir fingirdeşmesi arkadaşlar. Yani gene geçen günkü gibi maalesef açılmıyor. <laughs> Çok zorlamayacağım gene. Çünkü geçen sefer zorlamıştık. Hiçbir şey kazanamamıştık arkadaşlar. Ama iyi de buradaydım. Arkadaşlar bu sefer buraya bant koymuş herhalde. Acaba daha mı çok bilmece var? Çok merak <laughs> ediyorum şu anda arkadaşlar. Açalım bakalım. Evet, seni şuraya koyayım. Arkadaşlar bir tane bilmece var. Neden üstü bantlamış ki o zaman? Bir tane bilmece. Neyse. Artık seni şöyle alalım ve bilmecemle baş başa kalmışım. Arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum. Arkadaşlar bu sefer diğerinin aksine daha ince uzun bir şey çıktı. Gene turuncu yazılı ve gene buruşuk arkadaşlar. Hayır ne olur dışını buruşuk yapmasanız yani. Evet okuyoruz. Burada iki bilmece var. Ortada da Enter tuşu var arkadaşlar. Önce ilk bilmeceyi okuyalım. Bakın şöyle. Bir tane şey var. Süslerin başı diyor. Süslerin başı ne? Yani toka bilezik falan herhalde. Neyse elini geçeceğim. Merak ettim çünkü. Her nokta nokta geleceğindir. Allah Allah. Her damla değil mi o benim bildiğim? Her damla, her damla su geleceğindir. Arkadaşlar biri ararken iki bulduk. Acaba bu o sulukta mı? Bakın şu sulukta mı? Soruyorum.
Yani arkadaşlar biz bir kere bir suluk almıştık yakın bir zamanda. Acaba onda mı? Gidip bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar suluğum burada. Bildiğimiz suluk ya. Acaba şunun altında mı? Çıkaralım bakalım şunu arkadaşlar. Bakalım şansımıza. Burada bir şey var. <gasps> Arkadaşlar çok güzel bir Barbie tacı bu. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ikinci bilmecenin cevabını bulduk. Her damla suymuş o. Bakalım bir. Süslerin başı yemeğin aşı. <laughs> Arkadaşlar suyun başı nedir? Toka bilezik. Toka bilezik kutusu tabii ya. Arkadaşlar toka bilezik kutum burada. Şuradan başlamak istiyorum. Dün burada yok gibi görünüyor. De şuraya bakalım. Bakalım. Göz göz. Aa, arkadaşlar aşırı tatlış bir biberon var burada. Arkadaşlar bu da hazır. Ya çok tatlılar bu ikisi. Bakalım bilmecelerimiz bitti herhalde. Şimdi arkadaşlar oturup kutudan bir ses gelmesini bekleyeceğiz. Ah! Arkadaşlar gene aynı ses duydunuz. Hadi hemen bakıyorum. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakalım açılacak mı? Bakalım arkadaşlar. Açıldı. Arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ayağım titriyor arkadaşlar. O zaman dökeyim mi arkadaşlar? Çıkarayım mı teker teker? Çünkü bana bir sürü şey varmış gibi geliyor şu anda. Dökelim. Arkadaşlar. Çok güzel de. Arkadaşlar benim gördüğümü siz de mi gördünüz? LOL mü bu? Arkadaşlar çıkarayım. Arkadaşlar bu da LOL mu? Arkadaşlar şimdi size teker teker tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar böyle aşırı tatlı bir LOL yazan balon. Ayrıca arkadaşlar arkasına bakar mısınız? Bir LOL çıkartması var. Aşırı güzel. Hemen açalım. Arkadaşlar. Nereden açılıyormuş bu bıdığımız? Arkadaşlar hemen açalım. Arkadaşlar açmak da zor. Bakalım. Arkadaşlar şu balonlarının güzelliğine bakar mısınız? Üstünde bakın. Küçük lol var üstünde. Ve arkadaşlar çok güzel lol şeyleri var. Bakar mısınız? Çok güzel bir lol. La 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 la. Arkadaşlar bir de şuna bakar mısınız? Çok güzel arkadaşlar.
Bayıldım. Arkadaşlar bu da çok aşırı şeker bir lol. Sanki iki lolun karışımı gibi. Kaşları falan bakar mısın şu çift örgüye? Arkadaşlar çok tatlı. Merhaba ben arkadaş, dost ben. Arkadaşlar az daha bunları unutuyorduk. Bunlar da sanırım buna taktı mı? Arkadaşlar şuna bakın, çok tatlı oldu. Arkadaşlar ve sürpriz kutusu şeyler şahaneydi. Aa, az daha dosya kağıdını ve çıkan şeyi unutuyorduk arkadaşlar. Bunu şimdi ay salladım arkadaşlar. Bunu nasıl açacağım? Böyle böyle açarak. Ve arkadaşlar içine koyuyorum. Arkadaşlar her şeyi devirdim, bakar mısınız içine koyacağım diye. Arkadaşlar bugünkü sürpriz kutusu videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoları izleyip izleyip de abone olmamak olmaz. Yoksa yeni videolardan nasıl haberdar olacaksınız? Yani değil mi? Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu sürpriz açılış videomun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın.